Size hoş geldiniz. Bugün hepimizin sıkça konuştuğu, belki de endişe duyduğu bir konuya odaklanıyoruz. Cezasızlık.
Evet, cezasızlık meselesi.
Ama bu konuya avukat Armağan Dinlenç'in oldukça net ve belki de bazılarınız için sarsıcı olabilecek perspektifinden bakacağız. Elimizdeki kaynaklar doğrudan onun bu konudaki hukuki değerlendirmelerini ve çözüm önerilerini içeriyor.
Evet, yani genelde hep bir cezasızlık algısı var denir ya.
Hı hı.
Avukat Dinlenç bu ifadeye pek katılmıyor anladığım kadarıyla. Ona göre ortada bir algıdan çok somut bir gerçek var.
Somut bir gerçek.
Evet ve bu gerçeklik üzerinden de ceza adaletinin temel amaçları ne olmalı? Buna dair çok keskin fikirler ortaya koyuyor. Bugün bu fikirleri biraz daha yakından inceleyeceğiz. Neden böyle düşündüğünü anlamaya çalışacağız.
Uzunca olaya hemen temel argümanıyla başlayalım. Avukat Dinlenç'e göre mesele bir algı değil, yani apaçık bir cezasızlık gerçeği.
Aynen öyle diyor.
Hatta çok net bir ifadesi var, diyor ki, yapanın yanına kar kalmaktadır. Bu tartışmayı oldukça iddialı bir noktadan başlatıyor doğrusu. Peki bu kadar keskin bir yargıya varmasının ardında ne yatıyor?
Ya temelinde mevcut ceza adalet sisteminin bazı temel kabullerini sorguluyor aslında. Örneğin cezaevlerinin suçluyu ıslah etme.
Yani iyileştirme.
Evet, iyileştirme işlevi gördüğü düşüncesini aşırı romantik ve gerçek dünyada karşılığı olmayan bir hayal olarak tanımlıyor.
Bayağı sert.
Yani sistemin mevcut haliyle suçluyu topluma daha iyi bir birey olarak kazandırma kapasitesine pek inanmıyor gibi. Bunun yerine daha gerçekçi ve acil hedeflere odaklanmak lazım diyor.
Bu gerçek dünya vurgusu ilginç. Sanırım suçlu profilinin zaman içinde değiştiğine dair gözlemleri de bu düşüncesini destekliyor.
Aa, evet.
Eskiden belki delikanlı, hani mert adam ya da kader kurbanı gibi görülebilecek figürlerin yerine şimdi daha farklı profillerin aldığını söylüyor, değil mi?
Kesinlikle. Şöyle bir ayrım yapıyor. Günümüzde cezaevine girenlerin önemli bir kısmının uyuşturucuya bulaşmış, ahlaki değerleri zayıflamış, hatta sadist eğilimler gösterebilir.
Yani toplumun genel bozulmasından etkilenmiş kişiler.
Evet ve genel toplumsal bozulmadan etkilenmiş kişiler olduğunu belirtiyor. Bu onun ıslah fikrine neden bu kadar mesafeli durduğunu da açıklıyor bir bakıma. Yani suçlu profilindeki bu değişim ona göre ceza adaletinin önceliklerini de değiştirmeyi zorunlu kılıyor.
Peki eğer ıslah gerçekçi bir hedef değilse, avukat Dinlenç'e göre ceza adaletinin asıl odaklanması gereken hedefler neler olmalı?
Bu değişen suçlu profili karşısında ne öneriyor tam olarak?
İşte burada üç temel hedefi öne çıkarıyor. Birincisi caydırıcılık, çok net.
Caydırıcılık.
Cezaların lafta kalmaması, gerçekten suç işlemekten vazgeçirecek bir ağırlığı olması gerektiğini savunuyor. Özellikle infaz yasalarıyla cezaların etkisizleştirilmesine çok karşı, yani verilen cezanın önemli bir kısmının fiilen çekilmesi gerektiğini vurguluyor.
İkincisi neydi?
İkincisi mağdur tatmini. Bu önemli bir nokta bence. Cezanın sadece devlete karşı işlenen bir suçun karşılığı olmadığını, aynı zamanda suçun mağdurunun adalet duygusunu onarması.
Evet, o hissi gidermesi lazım.
Hatta mümkünse intikam hissini bir ölçüde yatıştırması gerektiğini düşünüyor. Üçüncüsü ise tecrit, yani toplumu koruma.
Toplumu koruma.
Evet, cezanın temel işlevlerinden birinin de tehlikeli görülen suçluları belirli bir süre toplumdan ve potansiyel yeni mağdurlardan uzak tutmak olduğunu söylüyor.
Anladım. Yani bu üç hedef, caydırıcılık, mağdur tatmini ve tecrit, ıslahın yerine öneriliyor. Peki bazen dile getirilen herkes hatasını bir miktar hapiste yatarak ödemeli gibi yaklaşımlara nasıl bakıyor? Onun bu konudaki eleştirisi de dikkat çekiciydi sanki.
Evet.
Neden bunun aslında dürüst insanlar aleyhine işlediğini düşünüyor?
Şöyle bir mantık yürütüyor. Suç işlemeyi bir yaşam biçimi haline getirmiş, defalarca hapse girip çıkmış biri için cezaevinin caydırıcılığı azalıyor.
Alışıyor yani.
Hatta kişi orada daha da kriminalleşebiliyor. Bu kişiler için hapis hayatın bir parçası haline gelebiliyor, işin doğrusu bu. Oysa sıradan, hayatında belki ilk kez kendini savunurken veya haklı bir öfke anında suç işleyen dürüst bir vatandaş için çok daha travmatik ve yıkıcı olabilir, kısa süreli bile olsa.
Çok daha yıkıcı olur.
Bu durumun işte o dürüst vatandaşı alışkanlık haline getirmiş suçlular karşısında daha savunmasız bıraktığını iddia ediyor. Yani ceza adaletinin bu iki farklı profili ayırt etmesi gerektiğini savunuyor.
Anlıyorum. Yani cezaların uygulanmasında suçlunun geçmişi ve profili çok daha belirleyici olmalı diyor. Peki bu teorik çerçeveyi pratiğe dökmek için somut olarak ne gibi yasal değişiklikler öneriyor? Daha net önerileri var mı?
Var var. Çok net ve radikal sayılabilecek önerileri var. Birincisi ceza hukukundan kaldırıldığını belirttiği tekerrür.
Suçun tekrarı.
Evet, suçun tekrarı halinde cezayı artıran maddelerin geri getirilmesini istiyor. İkincisi, daha önce kasıtlı bir suçtan dolayı hakkında soruşturma veya kovuşturma açılmış kişilerin henüz o suçtan ceza almamış olsalar bile yeni bir kasıtlı suç işlediklerinde tutuklu yargılanmalarını öneriyor.
Vay, bu ciddi bir önlem.
Evet, bu potansiyel tekrar suç işlemeyi önlemeye yönelik bir tedbir olarak görüyor. Üçüncüsü ise Tekerrür uygulamasının sadece aynı tür suçlar için değil, farklı türde suçlar işlendiğinde de geçerli olmasını istiyor. Örneğin hırsızlıktan sonra dolandırıcılık gibi.
Farklı suçlar olsa bile.
Aynen, farklı suçlar olsa bile tekerrür hükümleri uygulansın ve cezalar artırılsın diyor. Hatta önceki suçtan henüz hüküm giymemiş olmak bile yeni suçun yargılamasında tutukluluk kararı verilirken kişinin aleyhine değerlendirilmeli diye savunuyor.
Oldukça sert tedbirler bunlar gerçekten. Özetleyecek olursak, avukat Armağan Dinlenç'in bakış açısı cezasızlığın bir algı değil, acı bir gerçek olduğu yönünde.
Tamamen bu.
Çözüm olarak da ıslah gibi idealist hedefler yerine suç işlemeyi caydıracak net cezalar, mağdurun adalet duygusunu tatmin edecek sonuçlar ve tehlikeli suçluları toplumdan uzak tutacak bir tecrit mekanizması öneriyor.
Evet.
Bunun yolu da infazda kararlılık, tekerrüre karşı sıfır tolerans ve suç işlemeyi alışkanlık haline getirenlere yönelik daha katı bir tutumdan geçiyor ona göre.
Aynen öyle. Onun bu net ve tavizsiz duruşu ceza adaletinin temel felsefesine dair önemli soruları da beraberinde getiriyor aslında. Özellikle suç işlemeyi alışkanlık haline getirenler ile ilk kez veya durumsal olarak suç işleyenler arasında yaptığı ayrım.
Evet, o ayrım önemli.
Ve önerdiği sert tedbirler düşünülünce şu soru akla geliyor ister istemez. Ceza adalet sistemimiz, özellikle tekrar suç işleyenler söz konusu olduğunda, bireysel haklar ile toplum güvenliği arasındaki o hassas dengeyi nasıl kurmalı?
Çok kritik bir soru.
Avukat Dinlenç'in sunduğu bu çerçeve, bu denge üzerine yeniden ve belki de daha cesurca düşünmemiz için bir davet niteliğinde aslında.